Hayat parmaklarımın gölgesinde geçer. Umarsız dalarım uzaklara. Sessiz sessiz susarım sonra. Bir otobüsün camından izlerken sizi, öyle masum, öyle dalgın bakarım ötelenen hayatıma. Sallanırken kendi kendime, bir düş kurarım gözlerinize bakmazken. Belki fark etmem sanırsınız sizi. Siz beni fark etmeseniz bile, oysa ben farkındayım her şeyin. Bana neden aramızdasın der gibi, yan yana olmamız imkansız gibi. Sokakta, parkta, okulda kendin olamazsın, farklısın gibi. Bakmayın öyle. Anlamazsan öyleyim. Fark edersen seninleyim bu hayatta.